Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Amerika'dan skandal karar geldi. Türkiye'den tepki gecikmedi. Dışişleri Bakanlığı Güney Kıbrıs Rum kesimine silah ambargosunu kaldırma kararını uzatan Amerika'yı kınadı. Dışişleri Bakanlığı Amerika'nın Güney Kıbrıs Rum yönetimine yönelik silah ambargosunu kaldırma yönünde aldığı kararı bir yıllığına uzatmasına tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Amerika'nın 2020 Eylül ayında Güney Kıbrıs Rum yönetimine yönelik silah ambargosunu kaldırma yönünde karar almasının ve bu kararın kapsamını 2022 yılında genişletmesinin ardından bu defa söz konusu kararı 1 Ekim 2023 itibariyle bir yıllığına uzatmış olmasını kınıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın bu konuda vermiş olduğu haklı tepkiyi tümüyle destekliyoruz. Amerika'nın son dönemde Kıbrıs Türk tarafının hilafı da bölgede attığı çeşitli denge bozucu adımların bu ülkenin Kıbrıs adasında uzun yıllarca muhafaza ettiği tarafsız konumunu zedelediğine ve Kıbrıs meselesine adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir çözüm bulmasına engel teşkil ettiğine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birlikte pek çok defa işaret ettiğimizi bu vesileyle hatırlatmak isteriz. Amerika'yı bölgedeki istikrar bakımından riskler barındıran söz konusu politikalarını gözden geçirmeye bir kez daha davet ediyoruz. Türkiye garantör devlet sıfatıyla tarihi ve hukuki sorumlulukları çerçevesinde Kıbrıs Türk'ünün varlığını, güvenliğini ve huzurunu her daim temin etmeyi sürdürecektir ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.